Cumhurbaşkanımız Washington'la, Paris'le, Londra'yla, Berlin'le, Pekin'le, Moskova'yla büyük bir rekabet içindeyken kusura bakmayın ama artık yerel belediyecilik anlayışında da güçlü ve rekabetçi bir üstünlüğü kurmak mecburiyetindeyiz. NATO zirvesine ev sahipliği yapmaya hazırlayan bir şehirde altyapı sorunlarının hala konuşuluyor olması vizyon eksikliğinin ve yönetim zafiyetinin açık bir göstergesi. Günlerce süren su kesintileri yalnızca teknik bir sorun değil. Ankara'nın devletin merkezi kimliğini doğrudan zedeleyen bir kriz. 7 yıl boyunca onarılmayan, bakımı yapılmayan, yenilenmeyen her şey, kısacası her detay bu yönetimin sorumluluğundadır. Ankara artık sadece klasik bir başkent olmaktan çıkmış, dünya diplomasisine yön veren, mazlumlara sahip çıkan, zalimlere heybetli duruş sergileyen dünyanın en önemli siyaset merkezi olmuşken suları akmayan, trafik sorunu öylece kala kalmış bir şekilde çözüm bekleyen bir şehir haline geldi maalesef. Ankaralı'nın hiç hak etmediği bu hallere düştüğüne şahit olmak bizi gerçekten çok üzüyor. Dünyaya meydan okuyan bir liderin ve hükümetinin doğal olarak ona layık güç ve kudretli bir başkent yönetimi anlayışı olması gerekiyor. Sayın Yavaş'a bu kürsüden sesleniyorum. Şayet siz başkentimizin şehreminisiyseniz lütfen sağa sola laf yetiştirmeyi bırakıp acilen çözün şu sorunları. Ve şayet gerçekten Ankara'nın sorunlarını çözmeyi dert etmiş olsaydınız öyle ya da böyle mücadelenizi verir, gerekirse Cumhurbaşkanımızla, hükümetimizle, hatta bizlerle yani milletvekillerimiz ile bir dayanışma içerisine girer, birlikte bir şekilde çözerdiniz.
Arkadaşlar dinleyelim.
Redaktörhaber.com.